Işık sudan geçerken de ortam değiştirdiği için kırılır. Bu oyuncak arabalar kırılmanın nasıl olduğunu anlamamıza yardımcı olacaktır. Arabalar tepeden aşağı doğru düz bir hatta kayarak inerler. Yumuşak bir halıyla değişik bir ortamdan geçerken bakın ne oluyor. Tekerlekler halıya değince yönleri bir an için değişir. Aynı değişim ışık ışınlarında bir kırılma olarak kendini gösterir. Halı bitip yeniden sert zemine gelen araba, halılı alana gelmeden önceki yönde hareket etmeye devam eder. Işığa olan da budur. Havadan farklı bir ortam olan sudan geçerken ışık yön değiştirir. Sudan havaya geçince de eski yönünde ilerlemeye devam eder. Işık ışınlarının bir ortamdan bir diğerine geçerken yön değiştirmesi olayına kırılma denir. Kırılma olayını bir deneyle de görebiliriz. Boş bir cam bardağın ortasına madeni bir para koyun. Bakış açınızı öylesine ayarlayın ki bardağın kenarı paranın ortasına gelsin. Bu durumunuzu bozmadan bir arkadaşınız bardağa su doldursun. Şimdi parayı bardağın neresinde görüyorsunuz? Bu deneyi salata yağı, sirke gibi özgül ağırlığı farklı sıvılarla tekrarlayın. Bardağı suyla doldurunca paranın yeri değişmiş gibi görünüyor. Değişik saydam cisimlerin ışığı kırma oranı da değişiktir. Bardağa doldurduğumuz sıvının bileşimi değiştikçe paranın bardak içindeki yeri de değişir. Suyla doldurulunca, yağ ile doldurulunca, sirke ile doldurulunca kırılmada farklılıklar oluyor.